Nevvâs bin Sem'an radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. El birru husnul huluki vel ismu ma hake fi nefsike ve kerihte en yattali'a aleyhin nas. İyilik güzel ahlaktan ibarettir. Günah ise içine tırmalayan ve insanların bilmesini istemediğin şeydir. Öncelikle hadisin ravisini tanıyalım. Nevvâs bin Sem'an radıyallahu anh. Kaynaklarımızda Nevvâs hakkında yeterli bir bilgi yoktur. Medineli olduğu, Mescid-i Nebevi'de yatıp kalkan Ashab-ı Suffe arasında yer aldığı ve sonraları Suriye'ye gidip yerleştiği anlaşılmaktadır. Ensardan ama demek ki fakir olduğu için Ashab-ı Suffe arasında da kalmış. Daha sonra da cihad için Suriye'ye, fetihlerde Suriye'ye gitmiş, oraya yerleşmiş. Babası Sem'an'ın kabilesi adına Peygamber Efendimiz'e geldiği, gelirken de bir çift nalin getirdiği söylenmektedir. Kendisinden 17 hadis rivayet edilmiştir. Allah ondan razı olsun. Demek ki sonradan Medineli oldu. Civar kabilelerdendi. Onun için de zaten Ashab-ı Suffe arasında kalması daha kolay. Çünkü Ashab-ı Suffe'de yer darlığı olduğu için Medineli olan, yeri yurdu olan, imkanı olan kimseler orada kalamıyor. Hadisle ilgili açıklamalar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özelliklerinden biri anlatılması zor olan şeyleri özlü bir şekilde duru ve berrak bir ifadeyle kolayca anlatmasıdır. Bu özelliğe kendisi Cevami'ul Kelim adını vermiştir. Manaları, sözleri bir araya getiren, toplayan, toplama özelliği. İyilik ve kötülük terimleri de ifade edilmesi kolay olmayan sözlerdendir. İyiliğin güzel ahlak demek olduğunu söyleyen Efendimiz başka hadislerinde güzel ahlakı eziyetlere göğüs germek, fazla kızmamak, güler yüzlü ve tatlı dilli olmak diye anlatır. Günah ve kötülüğü kolayca anlamamız için bir ölçü getiren Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize buyuruyor ki, şayet yapılan iş gönülde bir huzursuzluk doğuruyorsa, kalbini tırmalıyorsa ve işin başkaları tarafından duyulması istenmiyorsa, o hareket mutlaka çirkindir, günahtır. Yapılmasına Allah Teala'nın izin vermediği bir harekettir. Çünkü insanların çoğu yaptıkları iyiliğin duyulmasını, bu sebeple kendilerine gıpta ve hayranlıkla bakılmasını isterler. Bu ölçü herkesin rahatlıkla kullanabileceği şaşmaz bir ölçüdür. Zaten yapılan bir hareketin günah olup olmadığı hususunda şüpheye düşmek bile o hareketi terk etmek için yeterli bir sebeptir. Günah kiriyle büsbütün kararmış kalpler iyi ve kötüyü ayna gibi gösterirler. Günah kiriyle büsbütün kararmamış kalpler. Karardıysa artık ayna gibi gösteremez. Kararmamış kalpler iyi ve kötüyü ayna gibi gösterirler. Bu sebeple insan bir şey yapmak istediği zaman önce gönlüne bakmalıdır.
Eğer o hareketi yapmaktan dolayı gönlünde bir rahatsızlık hissediyor, içini bir şüphe ve tedirginlik kemirip duruyorsa derhal o işten vazgeçmelidir. Çünkü sağlam bir vicdan insana doğru yolu gösterir. Hadisten öğrendiklerimiz, dinimize göre insanın varması gereken hedef güzel ahlaktır. Güzel ahlaklı olmak. 2. İnsan iyi ile kötüyü temiz bir kalp sayesinde ayırt edebilir. 3. Yapılan bir iş kalbi tedirgin ediyor ve insanların onu duyması istenmiyorsa o iş mutlaka günahtır. Ondan uzaklaşmak gerekir.